Eğdirme başını kırıp dökene, boş tut yüreğini yar yar verdik el ele.
20'den 70'e yürüyoruz birlikte.
Daha Tekirdağ'a gelmeden, başta Tekirdağ'da sonra Türkiye'de bu iş bu maya tutar diye. Bugün de görüyorum efendim, bu maya tutmuş.
Öncelikle Demokrasi ve Atılım Partisi'nin genel ilkelerini kendi bakış açım ve hislerimle sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim çocukluk hayalim her zaman insanlara yardımcı olabilmek ve kalplere dokunabilmekti. Belirli bir yaşa geldikten sonra önce kendi yolumu aydınlatmak ve ardından da insanlara yardımcı olabilmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Ve bugün Demokrasi ve Atılım Partisi çatısı altında aynı amaçla, aynı hislerle karşınızdayım. 8 Temmuz günü Genel Başkanımızdan mazbatamızı aldığımız gibi hiç vakit kaybetmeden çalışmalarımıza başladık. İl yönetimimiz %35 kadın, %40 genç, %1 engelli ve %85'i siyasi geçmişi olmayan arkadaşlardan oluşturduk. İl kadromuzu çoğunluğunun siyasi geçmişi olmayan arkadaşlardan olması ve benim de ayrıca onların arasında olmam bazı kişilerce eleştirilere sebep oldu. Siyaset bilmiyor söylentisini çıkarttılar. Evet doğru. Onların bildiği siyaseti biz bilmiyoruz. Siyaset adı altında yapılan adaletsizliği bilmiyoruz. Hukuksuzluğu bilmiyoruz. Ayrıştırmayı bilmiyoruz. Vatandaşlarımızla dalga geçilmiş gibi sıkıntılarını görmemezlikten bilmiyoruz. Sen bendensin, sen ondansın demeyi bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz şeyler de var tabii. İnsanlığı, yardımlaşmayı, paylaşmayı, kültürümüzü, geleneklerimizi, geçmişin getirdiği güzelliği unutmadan yeniliğin kucaklaması gerektiğini, birlikte ihtiyaçlarımıza odaklanarak kardeşçe yaşayabileceğimizi iyi biliyoruz. Çünkü biz de hayatımızı bu değerlere göre idame ettiriyor, bunu da Deva Partisi altında paylaşmaya can atıyoruz.
Evet. Biz Tekirdağ ekibimizle birlikte sizlere söz veriyoruz. Sizler için bıkmadan, usanmadan çalışacağımıza, dertlerinize deva olacağımıza, adil ve dürüst olacağımıza, kuşatıcı, uzlaşıcı, çoğulcu ve katılımcı olacağımıza, kadınlarımız, çocuklarımız ve gençlerimize hak ettiği değerleri vereceğimize, kimlik ve bölge siyaseti yapmayacağımıza sizlerin huzurunda söz veriyoruz.
Üç Kemaller diyarında sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hani eski Tekirdağ mensubumuz, usta edebiyatçı Yahya Kemal demiş ya, mektepten memlekete gitmek lazım. İşte biz değerli arkadaşlar mektebi de biliriz, memleketi de biliriz. İşte her gün memleketteyiz. Sizlerin parlayan gözlerinden güç alıyoruz. Bu sabah Çorlu'daydık, bugün Tekirdağ merkezdeyiz. Merhaba Tekirdağ diyorum, merhaba mavi gözlü şehir diyorum. Tekirdağ'ın da değerli arkadaşlar tüm Türkiye gibi demokrasiye ihtiyacı var. Tekirdağ'ın atılıma ihtiyacı var. Tekirdağ'ın devaya ihtiyacı var arkadaşlar. Ve Deva Partisi hazır. Tekirdağ hazır mı diye bir sormak istiyorum şimdi sizlere. Hazır mı? Tekirdağ da hazır. Değerli arkadaşlarım, Deva Partisi kadınlarla, gençlerle, çiftçilerle, emeklilerle, öğretmenlerle, işçilerle, esnafla eşitlik için, adalet için, özgürlük için yola çıktı. Çözüm haritamız belli. Çözümün sözcüsü bizler olacağız. Ayrışmayacağız, ayrıştırmayacağız. Toplumu kutuplara ayırmayacağız. Hep beraber Türkiye'nin yaralarını saracağız. Biz Türkiye'nin haysiyetli insanlar için buradayız. Artık Türkiye'nin devası var, Tekirdağ'ın devası var ve biz hazırız. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hülya Ateş Çizen, Kıvanç Babaoğlu, Mert Can Yaşar, Murat Kaya, Özgür Kanat, Selim İpek, Soner Salur,